İstanbul'un Karadeniz sahillerinde dün fırtına nedeniyle denize girmek yasaklanmıştı. Tüm uyarılara rağmen Sarıyer, Kısırkaya'da denize giren iki genç dalgaların arasında kayboldu. Ekiplerin bölgedeki arama çalışmaları sürüyor.
Helikopterler havada, dalgıçlar su altında Enes ve Sedat'ı arıyor. Aileleri ise gözleri yaşlı onlardan bir haber bekliyor. Pazar günü İstanbul'un Karadeniz kıyılarında fırtına nedeniyle denize girmek yasaklanmıştı. 18 yaşındaki Enes Akça ve 22 yaşındaki Sedat Yağız kamp yapmak üzere Sarıyer Kısırkaya plajına gitti.
Cumartesi akşamdan geliyorlar burada. Burada yatıyorlar. 5 kişiler. Sabah 7'de 2 kişi kalkıyor, gidiyor, giriyor denizle. Öbürü üçü uyuyorlar. Bunlar kalkıyor, bakıyor, bunlar yok.
Arkadaşları iki gençten haber alamayınca jandarmaya haber verdi. Ekipler denizde arama çalışması başlattı. Olayı haber alan aileleri de bölgeye geldi.
Geldiğini biliyoruz. Biz dedik denize girmeyin. O da dedi girmeyeceğiz. Piknik yapacağız. Yüzme bilip bilmediğini bilgim yok.
Sahil güvenlik, jandarma ve AFAD'a bağlı 21 ekip 131 uzman personelle denizden ve havadan arama çalışmalarını sürdürdü. Ekiplerin aralıksız süren çalışmasına rağmen denizde kaybolan iki gencin yalnızca terlikleri bulunabildi. İstanbul'da Beykoz'da da cumartesi günü denize giren 4 kişi akıntıya kapıldı. Ekipler sudan 3 kişiyi çıkardı, biri ise boğularak öldü. Kurtarılanlardan birinin durumu da ağır. Pazar günü de yasağa rağmen denize giren Habib Kocabay kayboldu. Kocabay'ın cesedi bir gün sonra bulundu.